Entegre programını açtığımız zaman üretim modülünü kullanmak için üst başlıklardan üretime tıklamamız yeterli. Buradan üretim reçetelerine giderek önce yapacağımız üretimle ilgili bir ürün reçetesi hazırlamamız gerekir. Bu ürün reçetesinde bu üretime hangi mamuller giriyorsa ve bu mamullerin girişi tamamlandığı zaman elimizdeki çıktığımız hangi stoğa eşdeğerse bunları tanımlamamız gerekir. Burada tanımlama işlemi bir defa yapılması gereken bir işlemdir. Bir defa tanımlandıktan sonra artık üretim işlemini başlatabiliriz. F dokuz yeni diyerek yeni bir üretim reçetesi başlatabilirim. Buna bir üretim reçetesi kodu verebilirim. U R sıfır bir dedim koduna. Açıklamasına örnek bir e, uygulama yapacağız burada. Bu uygulamayla ilgili gereken açıklamayı verebiliriz. Biz şu anda örnek uygulamamızda bir yetiştirme çiftliğinde e, gelen hayvanların belli bir süre beslenip daha sonra kesilerek direkt e, satışına kadar olan süreci ele alan bir üretim modeli izleyeceğiz. Tabi buradaki üretim modeli dikkat edilmesi gereken nokta şudur. Değişken ürünler girilecektir. Bu değişken ürünlerin karşılığında da değişken ürünler çıkacaktır. Biz dedik ki canlı hayvan kesimi ismine bu verdik. Bu üretim hangi depodan mamullerimiz çıkıyorsa uygun depoyu çıkabiliriz. Buraya dedik ki besihane olsun çıkış depomuz. Besihaneden benim stoklarım çıkacaktır. Firelerim olursa hangi depodan çıkmak istiyorsam o depoya firelerimi çıkabilirim. Ana depo olsun ve üretilen mamulümüzün gireceği yerde kesimhane deposu olsun. Böylece bu reçetemde oluşacak mamullerin çıkacağı ve gireceği depolarımı da tanımlamış oldum. Daha sonra insert diyerek çıktılarımızı ve ham maddelerimizi girebiliriz. Ham maddelerimizin birincisini burada olmayan bir tane stok kartı düşünelim. F dokuz dedim. C bir olsun. Canlı dana dedik bunun ismine.
Ve kaydettim. Tabi ana birimi olması gerekir dedi. Burada ana birimini adet olarak girdim. Bir tane canlı danam benim ham madde girişinde karşıma çıkacaktır. Eğer bu canlı dana olması karşılığında verilecek alternatif stoklarım varsa bunları girebilirim. Bir de ham maddelerde yeni bir ürün daha tanımlayalım. Bu da bizim besi yemi diye bir maddemiz olsun. Bu da kilogram olarak ölçelim. Ve F iki dedim, besi yemini de girmiş oldum. Ve böylece girecek canlı danamız ve besi yemimiz de burada tanımlanmış oldu. İstersem ben bir canlı dananın ortalama on kilogramlık e, besi yemi kullandığını düşünecek olursam buraya on girerek on tane besi yemi kullanılmasını sağlayabilirim. Örneğimizi o şekilde kapatalım. Ham maddelerimizi girdikten sonra bir de çıktılarımızı girmemiz gerekir. Çıktılarımızda da burada dana karkas olarak bir çıktı girdim. Dedim ki bunun miktarı kilogramdır. K D V'lerini istersem girebilirim. Yüzde kaçsa veya değiştirmeyebiliriz. O bizim tercihimizle bağlı. Şu anda istersek standart olarak koyalım. Dana karkas çıktım. Burada çıktının maliyetinin yüzde kaç olduğu önemlidir. Mesela dana karkas haricinde başka çıktılarımız varsa deri gibi, sakatat gibi bunlar da teker teker girilebilir. Ve her bir çıktıya belli bir maliyet verilebilir. Mesela dedik ki bu yüzde doksan olur örnek. Yani çıkan malzemenin yüzde doksan bedeli dana karkas olarak çıkar. yüzde onluk bedeli de deri gibi, e, sakatat gibi ya da kemik gibi malzemelere, kan gibi malzemelere isterse çıktılar verilebilir. Burada tamamen oranlamamızın toplamı yüzde yüzü tutturması gerekir. yüzde yüz tutmadığı zaman kesinlikle bizim e, üretim reçetemiz yerine oturmaz ve reçetemizi kaydettirmez. Ve bu dana karkastan ortalama ne kadar çıkarsa dedik ki yaklaşık olarak yüz kilogram çıkar.
Maliyetimize yüzde yüz koyalım şu anda. Diğer mamulleri girmemize gerek yok. Ve reçetemizi kısaca tanımlamış olduk ve kaydet dedim. Artık bir tane canlı hayvan kesimi olarak bir malzemem var benim. Üretime girecek canlı hayvanım var ve besilerde kullandığım yemim var ve kesimhaneden çıkacak olan da bir tane dana karkasım var. Ve ilk üretimimizi yaptıralım. Geldik tekrar. Üretim modülü, üretim emirleri dedim. Yeni. Burada parti no'yu girebilirim istersem. İstersem tarihini değiştirebilirim. Ayın biri itibariyle bir üretime girdiğimizi düşünelim. Bu üretimi kim için yapıyorsak genel bir isim verebilirim. Dedim ki bunu perakende satışlar için üretimimizi tamamla. Reçete kodumuz burada hangisi ise seçerim. Ve bir tane hayvan burada üretilmek üzere bir reçetemi başlatıyorum ben. Ayın birinde başlasın, ikisinde bitsin ve üçünde de teslim olsun gibi böyle tarihler verebiliriz. Burada sarf depomuzu, file depomuzu ve üretim depomuzu direkt reçeteden sistem kendisi getirdi geldi. İstersek bunları değiştirebiliriz. Ve kaydettiğim anda bir tane canlı hayvan kesimimiz bizim kaydedildi. Burada dikkat edilecek şu nokta şudur. İhtiyaç listesini hazırlarken elimizde bu malzemelerden hangi fiyatlara göre maliyetlendirmek istersek fiyatı seçebiliriz. Tabi şu anda hiçbir elimde e, stok girişi olmadığı için miktarlar sıfır gösterecektir ve üretim girişleri eksiye düşecektir. O yüzden gidelim bir tane canlı hayvan alalım ve bu canlı hayvan girişi ile işlemimize başlayalım. Üçüncü ayın ikisi tarihi itibariyle bir tane canlı hayvan aldım. Aldığım kişiyi biliyorsam kodunu girerim. M sıfır sıfır on altı dedim. Böyle bir cari kart yoktur dedi. M sıfır sıfır bir olsun Yasin Vurgun. Stok kodumuzu biliyorsak gireriz. Bilmiyorsak direkt buradan F dokuz diyerek stok kartlarından bulabiliriz. Dana karkas veya canlı dana girdim. Bir adet aldım. Birim fiyatı bunun daha önce iki bin liraya geldiğini düşündüm.
Ve K D V dahil iki bin üç yüz altmış lira toplam bu hayvanda benim alış maliyetim var. İstersen buna seri no girebilirim. Seri no girmemizin esprisi de şu olacaktır. İleride bu seri no ile tanımlı hayvanlar neler var ve hangi seri no hayvanı nerede kullandım kulak küpesine bakarak böyle bir takip şansımız olabilir. T R sıfır sıfır on bir dedim ve seri no'muzu girmiş oldum ve kaydettim. Şu anda bir tane canlı hayvanımızı Yasin Vurgun'dan alış yaptık ve üretime artık sokacağız. Daha sonra üretim emirlerime tekrar geldim ve daha önce başlamadı olan üretim emrimi başladı olarak durumunu değiştirdim. İstiyorsam buradan düzeltten değiştirebilirim. Tabii önce bir ihtiyaç listesinin düzenlenmesi gerekir. İhtiyaç listesinin girilmesi gerekir. Şu anda benim elimde canlı besi yeminden herhangi bir şekilde stok gözükmüyor almadığım için ve canlı dana bir tane almışım. Daha önce iki bin artı K D V girdiği için böyle bir fiyat vermiş bana. İstiyorsam özel maliyetlendirme yapabilirim. Dedim ki bundan yaklaşık olarak on kilogram verilmiş. Kilosunun beş lira olduğunu düşünelim. Hatta bunun üretim boyunca istersem miktarı da yüz kilo verilmiş gibi değiştirebilirim. Böylece yüz kilogramlık besi yemi kullanılacaktır. Kilosu beş liradan ve canlı dana bir adet ve toplam fiyatı bu kadar olarak karşıma gelecektir. İstiyorsam bu canlı dananın seri numarasına ve kulak küpe etiketine bakarak bunu farklı bir fiyattan aldıysam, örnek iki bin liradan aldığımızı düşünelim. Bunun girişini yapabiliriz. Ve böylece toplam maliyetim benim iki bin beş yüz lira oldu. Ve çıktığımda yüz kilogram et olarak karkastan olarak çıkacaktır ve birim fiyatı yirmi beş liraya gelecektir. Tartıldığında bu hayvanın yüz seksen kilo olduğunu düşünürsek birim et maliyetim bana on üç nokta seksen liraya düşecektir. Böylece değişken oranlı, değişken fiyatlı ve değişken miktarlarla bir üretim reçetesi hazırladım ve bu üretim reçetesinin de ilk ürün çıktısını elde ediyorum. F iki kaydet dediğim anda ihtiyaç listemi kaydedeceğim. Kaydet dedim. Ve daha sonra düzelt diyerek başlamadı olan durumumu başladı olarak değiştirebilirim. Ve kaydet dediğim anda gidecektir. Üretimden Çıkması gereken karkas etimi hazırlamak için benim besiyemlerimi ve canlı danamı alacaktır ve bunları stoktan düşürecektir. Ama hala ortada herhangi bir şekilde üretilen malzeme çıkmayacaktır. Ne zaman çıkacaktır? Eğer durumu tamamlandı olarak belirtirsem artık üretilen mamulde çıkmış demektir. Ve bir çıktı olarak karşımıza gelecektir. Ve böylece bu üretimi tamamlandı dedim ve besiyemim ve canlı danam benim karkas ete dönüştürülmüş oldu. Tabi bu arada dikkat edilmesi gereken en büyük nokta miktarların ve birim fiyatın anlık olarak istediğiniz gibi değiştirilebilmesi. Döndüm. Stok işlemlerime baktığım zaman ben bir adet üretime çıkış incele dedim. Bundan besiyemi yüz kilogram dört nokta yirmi dört lira olarak artı K D V olarak çıkmış. Canlı dana bir adet bin altı yüz doksan dört artı K D V olarak çıkmış ve toplam iki bin beş yüz liralık benim çıktı maliyetim. Ve üretime giriş nedir? yüz seksen kilogram canlı karkas, e, canlı danam benim artık karkas danaya dönmüş oldu. Ve etin de birim fiyatı bana on bir yetmiş yedi artı K D V gibi bir fiyata gelmiş oldu.